Dizinin yeni bölümünde Yılmaz'ın en son kaza yapması ve hayatına son vermesi hepimizi derinden etkilemiştir. Ama ne yazık ki böyle olması gerekiyordu. Bundan sebep Fekeli'nin durumu gittikçe daha da kötüleşecektir. Çünkü Hünkâr'ın acısı hala tazeyken bir de Yılmaz'ı kaybetmesi onu ölüme götürecektir. Züleyha ise Demir'e karşı her ne kadar haksızlık yapmış olsa da Demir Züleyha'yı affedecektir. Fikret ise ya bu bölümde ya da bir sonraki bölümde Sevda'nın oğlu olduğunu ortaya çıkartacaktır. Diğer taraftan Behice böylelikle bütün dikkatleri üstüne almamış olacaktır. Ondan sebep bir süre daha katil olduğu anlaşılmayacaktır. Demir'in Züleyha'yı affetmek istemesi Demir için iyi olmayacaktır. Çünkü Züleyha ona karşı hala haksızlık yapacaktır. Bu yüzden dizimize katılacak yeni oyuncular olacaktır. Katılacaklardan biri de Hande Soral olacaktır. Hande Soral, Demir'in uzun zamandır tadamadığı aşkı yaşatacaktır. Böylece Züleyha'yı daha da zorlu zamanlar bekliyor olacaktır. Çünkü Demir'in sevgisini kaybetmiş olacaktır. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın.